Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lan yanlışlıkla bölümlere girdim. Bugün arkadaşlar süper <laughs> süper savaş oyunu bir tane daha bölümündeyiz. Bu sefer abi bütün ezik askerler versus bütün özel askerler versus'ini yapacağım. Diyorsanız mesela evet otuz tane koyduk. Şimdi direkt ikinciye geçiyoruz. Arbaletçi koy. Bayılırım. Süvari tane. Üç tane özel. Tam yüz tane abi. Hadi. Şimdi ikinci kırmızı tarafa geçiyoruz ve bakalım. Hadi. Bunlardan tam tamına on tane bundan. Ya da yirmi tane. Hemen bakalım. Şimdi daha az koyacağım arkadaşlar. Çünkü özel asker oldukları için bir tane. Tamam, şimdi en arkaya bir tane senden.
İki tane de senden. otuz dört. Haydi bismillah. Hadi askerler versus Ezik askerler. Süper askerler versus askerler. Hadi saldırın. Hücum. Tarrrr. Ninja saldırıları. Filler, atlar, herkes saldırsın. Ninjalardan bayağı fazla koymuşum bu arada. Hadi bismillah saldırıya geçin. Oo, oradan birisi top atıyor. Birisi top atıyor. Hadi koşun ninjalar. Saldırın o büyücüye. Ça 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 pav pav. Gibi gibi gibi. Kırdılar. Son darbe. Hadi. Hadi onları da öldürebilirsiniz. Hadi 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 hadi. Hadi. Öldür öldür öldür. Öldür. Ha işte bu. Kazandı. Ve gördüğünüz üzere kazananlar abi ezik askerler oluyor. Çünkü çoğunlukla sayıları fazla. Mesela ben abi aynı sayıda koysam ölürler. Abi peki ben tam ortaya bir tane dev koysam ne olur? Bak bak. Dün dün dün. Dün. O zaman abi bana bu kadar şeye birazcık da bombacı. Bir tane de dev. Haydi bismillah. Dev saldırıya geçti. Tek atıyor lan bu. Bu arada birazcık ninjaları azaltacağım. Lan sen çık dev. Dev ölüyor. Devi ben güçlendirmedim daha. Tabi bakayım. Devi güçlendirdim mi? Bu ne?
Spartalı. He, bunları biliyorum. Bunlar özel destansı asker. on bin şeye göre destansı asker onlar. Bunlar destansı asker. Dev falan. Oha oha. Oha, büyücü kulesine bak. dört yüz istiyor ya. Abi neyi güçlendirsem? Ya da abi ben sadece şunları almak için şey mi biriktirsem? Zaten bayağı fazla oynuyorum bu oyunu. Neyse, video çok uzun olacak. Ben geç arkadaşlar, video bitti bu kadar. Bu kadar. Görüşürüz.